Herkese merhaba, iki bin yirmi iki yılı yaz okulu açan üniversiteler videomuzun ikinci bölümü ile devam ediyoruz. Birinci videomuzu izlemek isteyenler aşağıdaki bağlantıyı kullanabilir. Başlıyoruz, iyi seyirler. Fırat Üniversitesi. Kayıt tarihi altı yedi Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Gaziantep Üniversitesi. Kayıt tarihi yirmi iki yirmi dört Haziran iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki. Gazi Osman Paşa Üniversitesi. Kayıt tarihi on sekiz yirmi dört Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama bir Ağustos iki bin yirmi iki. Gebze Teknik Üniversitesi. Kayıt tarihi yirmi bir yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Hacettepe Üniversitesi. Kayıt tarihi on üç yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama yirmi Haziran iki bin yirmi iki. Haliç Üniversitesi. Kayıt tarihi on bir on yedi Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Hasan Kalyoncu Üniversitesi. Kayıt tarihi yirmi yirmi üç Haziran iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama dört Temmuz iki bin yirmi iki. Hitit Üniversitesi. Kayıt tarihi bir on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Iğdır Üniversitesi. Kayıt tarihi yirmi yedi Haziran yedi Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama dört Temmuz iki bin yirmi iki. İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi. Kayıt tarihi iki üç Haziran iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama altı Haziran iki bin yirmi iki. İnönü Üniversitesi. Kayıt tarihi dört yedi Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama on üç Temmuz iki bin yirmi iki. İstanbul Teknik Üniversitesi. Kayıt tarihi yirmi yedi yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama dört Temmuz iki bin yirmi iki. Kafkas Üniversitesi. Kayıt tarihi dört sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki. Sütçü İmam Üniversitesi. Kayıt tarihi yirmi yirmi dört Haziran iki bin yirmi iki.
Yaz okulu başlama dört Temmuz iki bin yirmi iki. Kapadokya Üniversitesi. Kayıt tarihi dört altı Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Karabük Üniversitesi. Kayıt tarihi bir dört Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Kayseri Üniversitesi. Kayıt tarihi dört sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Kilis yedi Aralık Üniversitesi. Kayıt tarihi dört beş Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Manisa Celal Bayar Üniversitesi. Kayıt tarihi yirmi yedi Haziran sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki. Mardin Artuklu Üniversitesi. Kayıt tarihi yirmi yedi otuz Haziran iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki. Marmara Üniversitesi. Kayıt tarihi dört on iki Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi. Kayıt tarihi on yedi Haziran dört Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Mersin Üniversitesi. Kayıt tarihi on üç on yedi Haziran iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama yirmi altı Haziran iki bin yirmi iki. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi. Kayıt tarihi altı sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Mustafa Kemal Üniversitesi. Kayıt tarihi dört yedi Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Namık Kemal Üniversitesi. Kayıt tarihi on sekiz yirmi iki Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama bir Ağustos iki bin yirmi iki. Trakya Üniversitesi. Kayıt tarihi dört sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Uludağ Üniversitesi. Kayıt tarihi beş yedi Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama bir Ağustos iki bin yirmi iki. Yalova Üniversitesi. Kayıt tarihi yirmi sekiz Haziran bir Temmuz iki bin yirmi iki.
Yaz okulu başlama, dört Temmuz iki bin yirmi iki. Yeditepe Üniversitesi. Kayıt tarihi, yirmi dört yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama, altı Temmuz iki bin yirmi iki. Yıldız Teknik Üniversitesi. Kayıt tarihi, bir dört Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama, on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. yüzüncü Yıl Üniversitesi. Kayıt tarihi, dört altı Temmuz iki bin yirmi iki. Yaz okulu başlama, on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Güncellenen listemiz için açıklamadaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim.